Şimdinin Gücü 1. Bölüm 1. Kısım. Siz zihniniz değilsiniz. Aydınlanmanın önündeki en büyük engel. Aydınlanma nedir? Bir dilenci 30 yıldır bir yol kenarında oturmaktadır. Bir gün onun önünden bir yabancı geçer. Dilenci eski şapkasını mekanik bir biçimde ona da uzatarak "Allah rızası için bir sadaka" der. "Benim sana verecek hiçbir şeyim yok" der yabancı. Sonra "Sen neyin üzerinde oturuyorsun?" diye sorar. "Hiçbir şey" diye yanıtlar dilenci. "Sadece eski bir sandık. Kendimi bildim bileli onun üzerinde oturuyorum." "Onun içine hiç bakmadın mı?" diye sorar yabancı. "Hayır" der dilenci. "Niye bakayım ki? Onun içinde hiçbir şey yok." "Sen yine de bir bak" diye ısrar eder yabancı. Dilenci yerinden kalkar ve biraz uğraştıktan sonra sandığın kapağını açmayı başarır. Ve o şaşkınlık ve sevinç içinde sandığın altınla dolu olduğunu görür. Ben size verecek bir şeyi olmayan ve size içinize bakmanızı söyleyen o yabancıyım. Bu meselde olduğu gibi herhangi bir sandığın içine değil, çok daha yakın bir yere kendi içinize bakmanızı söyleyen biri. Ama ben bir dilenci değilim ki, dediğinizi işitir gibiyim. Gerçek serveti, yani varlığın ışık saçan sevincini ve ona eşlik eden derin, sarsılmaz huzuru bulamamış olanlar, büyük bir maddi servete sahip olsalar dahi dilencidirler. Onlar haz ve doyum kırıntılarını, onaylanmayı, güvenliği ya da sevgiyi dışarıda aramaktadırlar. Oysa onların içinde sadece bu şeyleri içeren değil, dünyanın sunabileceğinden sonsuz derecede daha büyük bir hazine vardır. Aydınlanma sözcüğü, insanüstü bir başarı fikrini çağrıştırır ve ego bunu böyle tutmayı sever. Oysa aydınlanma, sizin varlıkla birliği hissetmenizden, bu doğal halinizden başka bir şey değildir. O, ölçülemez ve yok edilemez bir şeyle, aslında siz olan ama yine de sizden çok daha büyük bir şeyle birlik halidir. O, ismin ve formun ötesinde bulunan gerçek doğanızı bulmaktır. Bu birliği hissedememe, kendinizden ve çevrenizdeki dünyadan ayrı olduğunuz illüzyonuna yol açar. O zaman siz kendinizi bilinçli ya da bilinçsiz olarak tecrit edilmiş bir parça olarak algılarsınız. Bu durumda korkuya kapılırsınız ve içinizde ve dışınızda yaşadığınız çatışma normal haliniz haline gelir. Ben, Buda'nın aydınlanmayı basitçe ıstırabın sonudur olarak tanımlayışını severim. Bunda insanüstü bir şey yoktur, öyle değil mi? Kuşkusuz bu eksik bir tanımlamadır. O bize sadece aydınlanmanın ne olmadığını söyler. Yani ıstıraplı bir hal olmadığını. Ama artık ıstırap yoksa geriye ne kalır? Buda bu konuda sessiz kalmıştır ve onun sessizliği bunu bizim bulmamız gerektiğini ima eder. Buda olumsuz bir tanımlama kullandı ki zihin onu inanacak bir şey haline ya da insanüstü bir başarı haline, erişmemizin olanaksız olduğu bir hedef haline getirmesin. Onun bu basiretli yaklaşımına karşın birçok Budist hala aydınlanmanın Buda için olduğunu, en azından bu yaşamda kendileri için olmadığına inanır.
Siz varlık sözcüğünü kullandınız. Bununla ne demek istediğinizi açıklayabilir misiniz? Varlık, doğma ve ölüme tabi sayısız yaşam formunun ötesindeki sonsuz ve daima var olan bir, yani tek yaşamdır. Bununla birlikte varlık sadece her formun ötesinde değil, aynı zamanda her formun derinliğinde de bulunur. Çünkü o, her formun en içindeki, görünmez ve yok edilemez özüdür. Bu, onun sizin en derin benliğiniz, yani gerçek doğanız olduğu ve sizin ona ulaşabileceğiniz anlamına gelir. Ancak onu zihninizde kavramaya çalışmayın. Onu anlamaya çalışmayın. Siz onu sadece zihin sessizleştiğinde bilebilirsiniz. Siz orada mevcutken, dikkatiniz tam ve yoğun bir biçimde şimdi de bulunurken varlık hissedilebilir. Ama o hesper mental anlaşılamaz. Varlığın farkındalığını yeniden kazanmak ve o hissetme idrakinde kalabilmek aydınlanmadır. Siz varlık derken Tanrı'dan mı söz ediyorsunuz? Öyleyse Tanrı demiyorsunuz neden? Tanrı sözcüğü binlerce yıldır kötüye kullanıldığı için anlamını kaybetmiştir. Ben onu bazen tedbirli bir biçimde kullanırım.